Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Bugün R T X gibi Minecraft modu yükledik. Ee, shader paketimiz yok ama böyle varmış gibi davranmaya çalışıyoruz. Bilgisayarlarımız beş yüz on iki bit olunca. Değil mi Çağlar? Ekran kartım güzeldi ama işlemcim kötü. Keşke yeni işlemci alabilsem. Benim, benim daha yüksek. Oo. Ee, görüntüleri şahane yaptığımdan dolayı F P S'im elli. Şahaneden çıkarsam, gerçekçi yapsam çok yükselir. Ama ekran kırılması yaşadığımdan dolayı bana atsana. Ağzımı niye attın lan? Benden kan aldılar. Lan sıçarak seyircim adı. İ, i, i. Altın bulamayınca nineler. Sanki düğünde gibi bunlar da ha, çeyrek altın bakıyorlar. Ağzına çıkıyor. Of, ayağıma girdi ama. İyi ki oraya girmedi. Anladın sen. Ben daha güzelim ondan. Bak ben daha yakışıklıyım. Ananı. Sen niye bir şeyin gidip geliyor? Zırhındaki morluk gidip geliyor. Kıçım yandı lan. Kıçım mı etkiledi? E benim de gitmiyor.
Lan shift lock açıldı ya. Shift lock'una tüküreyim. Yapışkan tuşlar. Görev sonlandı. Görev yöneticisinden sonlandırıyorum ya. Keriz gibiyim. Aa, yeni fark ediyorum lan. Bir dakika. Oha, sanki gerçek hayatta bir şey kırıyormuş gibi. Üstüne bir de shader paketi kurabilsek de benim RAM'ım bile... Sen sinir bana yanmadan. Korkudan yanmayı seçti. Kılıçtan bir daha versene bana. Evden almayı unuttum. Kılıncı silmişim elindeki. Yürek yedim kanka. Nereden anladım dersen pigline yumruk attım. Şunun koşuşa bak lan. Keriz. Demir. Demir parçası bir değişik görünüyor lan. F beş ile baktım yok. Arkamı dönünce yoktu dersin. Hadi hadi inanmazlar. Oha, yeni hatırladım. Ateş direnci aldığımı.
Ulan ya mod yüzünden bir bok göremiyorum. Ateş geldiğinde bir değişik görünüyor. Ama bir şey de görünmüyor. Kırık taşa bak. Taşlığından çıkmış. Çakılı azıcık aynı. Ama taş biraz değişmiş. Biraz demek bile yetmez. Neyi buldun? Aha! Aha! Bura önemli işte. Burada Çağlar elindeki kılıçtan ben de alacağım. Bekle. Bekle bak. İşte onu alacağım ben de. Dur lan. Ben aldım. otuz sekiz tane. Oyunu bitirdik. Hadi hoşça kal. He, ne? Topladık benzileri. Kim götümü elledi? Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Nereye? Yapabileceğim bir şey yok. Aslında var. Ama bilerek yapayım. Aynen. Şöyle yapacağım. Senin gibi iskeletin ben ağzına çekeyim. İmansız. Böyle bir evladım olsaydı vallahi şansımı satayım.
Ah, benim kadar değilsin, onu söyleyeyim. Bir mi öldüm lan ben? Allah, Adventure Full Blaze. Kaçıma ellemeyin lan. Kılıç çok güzel. Kanıtla lan.
Lan hep seyirci modunda nasıl uçuyorum? Onu ben aldım bu arada. Onu ben aldım bu arada. Yemin ederim onu almıştım be. Ne bileyim ben altınımı aldım. Altınımı aldım. Telif atsınlar sana diye bu müziği söylüyor. Sana telif atsınlar diye bu müziği söylüyorum. Oku mu bitmiş lan bunun? Kim bozdu lan bunu? Hangi enayi kırdı? Neyi? Gerizekalı mısın oğlum sen? Ama çok güzel. Çekil lan. Yapabilecek bir şey yok. Dur olayım. Ya insan bir pişirir de verir. Enayi misin sen?
Bir de shader paketi olsa vallahi ekran kartımı yanmasını geçtim. Power'ım filan yanar. Seninki baya baya yanar benimki kadar. Bunun üstüne bir de shader modu yüklediğini düşünsene. Ekran kartı diye bir şey kalmadı lan. Tabii Minecraft RAM ile alakalı, ekran kartı ile alakalı değil. Benim RAM bokla eşit olduğundan dolayı dört gigabayt. Canlı yayında mıyız lan? Neredeyim lan be? Ay, Ne? Şu an ne? Neyle uğraşıyorum? Reklam yapayım <laughs> ya. Ban yersin YouTube'dan. Ciddi düşkünlük vermedi bu sefer. Sakın ve sakın küreye ee, verimlilik beş ve atmayın. Ağzınıza bip yaparım. altmış dört tane oldu bile. Yusuf T'yi istiyorum. Adam bana M L G öğret. Şöyle bir abonelerde falan onlarla işbirliği yapma ihtimalim var. Biliyorsun Yuhre falan bir abonelerde ee, olan FNAF'çılarla birlikte takılıyor. Ben de FNAF'çıyım. Tırra. Makrom olsa keşke.
Alacak param olsaydı giderdim G T X yedi yüz elli alırdım. O ses neydi lan? Deprem miydi? <laughs> Arkadan bir... Ya bir şey fark ettim. Otların değeri çok fazla. Üstten değil, yandan bakınca bir değişik. Aa, köy buldum lan. Şansa bak. M L G yaparken köy bulan ben. Bu arada köy çok güzel. Çağlar. Bir telefon teleporto. Şu köyün güzel duruşuna bak. Çok güzel değil mi eşyalar? Ya Wither gibi. Eşyalar orada nasıl getireceğiz? Aynen. Bankayı nasıl taşıyacağız? Asıl o soru. O var. Altın buldum ben de. Toprak önemlidir. Bir kilo toprak bile paraydı. yüz lira kazanırsın. <laughs> Aha, Iron Golem. Şimdi haberi bip yaptım. Dur çiçeklerini gömeyim Iron Golem'in. Akşam rahat uyuyamayacağım. Ne? Ne boş. E orayı düşünürüz. Tam pedallar falan gelir ora.
Hani şu Windows yedi denenin ismi olan. Canlı yayın yap daha iyi diyeceğim de ban yemek istemiyorsan yapma. Ben gibi uğraşman sonra. Şöyle iki yıl sonra filan bence canlı yayın yap. Ben severim. Editlemekle uğraşmaktan daha iyi. Neyi? Abine çekmişim. Zaten ben kardeş istemiyorum. YouTuber olacaksan kardeşin de olmayacak. Yoksa ağzına tükürüp durur kardeşin. Sen de ona bir tükürdün mü annen de sana tükürür. Çağlar. Bak şimdi. <laughs> Tam da oraya bakıyorum. Bekle kaçıyor ya. Ne yapayım? Aha papağan. Şansa da benim tohumlarım yok olmuş. Atmışım tohumlarımı. Ya Game Mode'dan almaktan varken niye uğraşmak var? Şimdi biz evi nasıl bulacağız? Ya kuşu serbest bırakayım. Hadi özgür ol kuş. Bu arada benim üstüme konarsa teleport olduğumda bu da geliyor mu? Kil çeksene bir. Eve ışınlanacağım. Kuşu götüreceğim eve. Gerizekalı. Ben, ben çek demedim. Şimdi de sıçtırtma şimdi ha. Nerede o kuş? Kuşu kaybettim. Senin kuşuna da bak. Nerede benim minnoşum? Gerçek minnoş daha şirin. Onu söyleyebilirim.
Ne yapıyorsun lan sen? Nasıl buldum lan ben? Sorma aga sorma. Göz ajansı. Ver hadi gözleri ver gözleri. Daha Ender Dragon'un ağzına pip yapacağız. Ulan obsidyen çok güzel ya. Bak şimdi işte. Ben bu fareye güvenmiyorum. Bayağıdır bozuk bu. Güvensem zaten ben makro gibi bununla dar diye tarar giderdim. Ben bu fareyi. Ulan adam saniyede öldürdü ya. Yemin ederim hileci ya. Neyse beleş X P diyeceğim de zaten sınırsız X P'miz var. Hadi.